Sokaklar fazlaca var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skate Space oyun oynuyoruz. Böyle bir oyun. Ben sabahtan beri oynuyorum, şu an gece. Bu arada yanımda bir tane daha var. YouTuber. Onda şu an kendi kanalımda video çekiyor.
Arkadaşlar niye öldün? Çok güzel hareket yapıyorum.
Hemen merdivenden atlamayı dönüyor. Oo, bizim adam göt sallıyor.
Ben kule yapayım. Arkadaşlar ben ne buraya
Oğlum.
Abi bizim eleman hep ölüyor ama ya. Ama böyle yaptım.
Arkadaşlar şimdi bunu paketliyorum.
Arkadaşlar Allah'a gitmeyi düşünüyor.
O.
Onu ben yaptım. Aa, arkadaş.
Allah.
Bizim eleman havada kalıyor arkadaşlar. Nedense.
Adamımız uçuyor Allah. Allah. Kalk kalk. Allah.
Bizim eleman uçuyor.
Ya şarj 5 olmuş arkadaşlar.
Lan. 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 Beni kim aldı? Kanka. Aa. Sen yine mi böyle şey?
Sen yoksun bende. Böyle bir şey. Yani bir şeye bakacağım arkadaş olmuyor mu?
Çok fena.
Talhalar oynar. Şuradan. Var mı? Hangisi? Hangisi? Hangisinden arkadaş oluyor? Ben geçiyoruz. Güzel bir kar.
Bir şeyler bak ha. Nasıl yaptın?
Ama para istiyor ben. Ya şöyle bir seni sarı tenli yapacağım.
Arkadaşlar bu eleman niye böyle?
Bak.
Arkadaşlar ayı var.
Edit yes.
Ayı.
Edit.
Tövbe tövbe.
Okay.
Bizim elemanı siyahi yapalım. Adımı değiştir ya.
Ya da yok. Ve böyle yeşil
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
uzaylı yapsaydım köşkü. Dur paketleyelim adamımızı.
İsmi değiştireceğim ben ya.
Oo! Adam deminin üstünden paketleyerek atladı. Wii.
Arkadaşlar bu oyunda beni bulursanız adım Tayto 2209. Bilenler bilir. Her hesabım adı. Biraz bir tek BS adım öyle değil. Oho! Çok güzel gitti. Hemen şak. Arkadaşlar hareketi çekiyor.
Normaldir normal. Allah.
Arkadaşlar koşuyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Yanında Talha şu an konuşuyor. Video çekiyor.
Arkadaşlar bakın. Eleman. Aa. Bizim eleman biraz deli bir eleman. Elemanın.
Burada aa adam öldü ya. Allah.
Bizim eleman hep ölüyor arkadaş.
Ve
İzle. Babayı izle.
Allah öldüm. Geberdim ya.
Arkadaşlar düz zeminde front flip yazacağım. Aha da yaptım. Bir daha yapacağım.
Ben de
Oğlum adamın ayısı var. Arkadaşlar adamın ayısı var. Hemen yanına gideceğim.
Allah adam geberdi ya.
Adamın ayısı var.
Talha izle bak.
Arkadaşlar önümdeki adamın.
Talha adam öldürüyorum bak. Adam öldürmelisi. Adam ölmüştü.
Arkadaşlar.
Şöyle oğlum ben
Heh.
nereye gittim ha, oradaymış. Parkur yeri.
Arkadaşlar ben şimdi bir parkur. Aa. Ya ben niye hep buradayım? Aa, bug'a girdim. Oh! Direğin üstüne çıktım arkadaşlar. Gördüler. Gördüler. Kaç bir kovalama. Uy. Hadi be. Şunun üstünde çok zorlanıyorum.
Oo, kafasını vurdu adam. Arkadaşlar şimdi paket servisi götüreceğim. Paket servisi.
Evet.
Arkadaşlar adam ne yaptı ya? Adam vallahi geberdi. Ayakta devriliyor.
Bak. Şöyle falan.
Arkadaşlar ben hile bulacağım. Şak şak kapıda kim? Uy, çok fena yukarı çıktım.
Şimdi şöyle şurada.
Oh.
Aa.
Arkadaşlar gördünüz. Şimdi hadi be, çok fena ama. Ana. Şu ne? Ne arkadaşlar? O ne?
Ya orada bir dur. Bir hareket deneyeceğim ya. Şurada durmaz çok istiyorum. Şu yukarıdan gelip deneyeceğim.
Ah!
Oy durdu be.
Arkadaşlar.
Aa ama öldü.
Arkadaşlar.
Hemen. Instagram'da da boy var, bana öğretti.
Sen öğrettin bana. Ha? Arkadaşlar bizim eleman bir koşsun. Koş yavrum, koş yavrum.
Allah, adam kafasını çarptı.
Bizim eleman çok değişik bir eleman.
Aa öldü ya.
Arkadaşlar izleyin. Of, backflip yapıyorum.
Boko. Allah.
Ben şunu bakayım. Ya. Arkadaşlar izleyin. Bismillah. Kaç bakalım.
Oo, çok fena çıktım demirden arkadaşlar. Ve baba piroyum be.
Benim. Arkadaşlar. Oh, oh, oh.
Aa adam öldü.
En üst yerden atladım, sonra çok fena takla oldu. Görenler gördü arkadaşlar. Görenler gördü. Videoyu izleyenler gördü şu an. Şak. Oy. Spiderman gibi duruş yaptım hala. Oh! Backflip yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Backflip yaptım. İşte böyle yapılır dostum. Oğlum ayıyı çok sevdim. Çok pahalı ama. Ya tam üstünden çıkıyorum.
Merdivenden şu.
Aa, niye atladın?
Oo adam öldü.
SYL yapacağım şimdi. SYL.
Adam öldü.
Bizim eleman biraz.
Aa, yine öldü.
Şimdi izleyin arkadaşlar.
Ben paket servisi yapacağım.
Arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar izleyin.
Paket servisi geliyor.
Şak.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Oy, hareketi kes ama kafayı vuruyor.
Paket servisiyle çıktım şimdi böyle.
Kaç ve kovalama. Ben nasıl yaptım lan onu?
Daha şuradan.
Kaç ve kovalama.
Lan.
Bu ne ya arkadaşlar, indireyim mi?
Oo.
İsterseniz gelecek bu. Çok like gelirse siz çok güzel bir şey yapmışsınız. Benim Nokia videom 1000 görüntüleme almış.
Oo.
Çok teşekkürler. Yapanlara. Şaka kapıda kim var?
Oo. İlk defa bu kadar iyi çıkmıştım.
Arkadaşlar şöyle, ay çok fena vurdum.
Geriden. Oo. Adam öldü. Allah. Hay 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 hay. Hay hay.
Oh, oh, gördünüz mü?
Neden? Oo, çok fena hareketler yapıyorum be.
Abi nasıl öldük şimdi ya? Bilenler bize.
Of öyle.
Oh!
Bakın.
Üstüne çıktım ya. Ya nasıl öldüm?
Batflip'ten atladı. Aa, öldü şimdi. Şöyle de yapmayı deniyorum.
Aa!
Bak böyle de böyle de gidebiliyorsun.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Şöyle. Abicim.
Tövbe.
Aa.
Arkadaşlar hareketi izleyin. Ay yapamıyorsun ya. Oğlum ayı da öldü, ben de öldüm.
Oy.
Oh!
Ben ne yapıyorum?
Ayı kardeş, ben buranın sorumlusuyum. Bir sorun var mı? Of. O neydi be? Arkadaşlar izleyin ne yapacağım.
Of.
Şuna dönüş. Dur, dönüşmedim. Oh.
Allah.
Güzel dönüş. Oh. Falso verdim lan.
Oo.
Arkadaşlar hızlı gidiyorum. Bunlar beğeni atanlara. Bu da abone olanlara. Yok, abone olanlara bu değil. İzleyin abone olanlara ne geliyor. Abone olanlara bu geliyor. Şuraya çıkayım göstereyim.
Yani.
Bam.
Bu videoyu izleyip görürsünüz. 13. dakikada göreceksiniz. 3.22'de izleyenler görecek. Kesin göreceksiniz. Hemen bir paketleyek hadi. Elemanımızı paketleyebiliyorsa paketlemeyi düşünüyorum elemanı. Gel eleman. Seni bir paketleyeyim. İsmi ne lan bunun? Olmadı be. Ne yapayım? Bak. Hızlan hızlan yavrum. Paketleneceğiz.
Şimdi şu aşağıya doğru gideceğim.
Paket olacağız iyi. Paket. Ne biçim paket?
Paket olup şuradan bir atlamayı deneyeceğim.
Paket oldum arkadaşlar daha demin. Şap.
Demirin üstünden gidebilir miyim paket olup?
Bir dakika arkadaşlar.
Gidiyorum, demirin üstünden gittim paket olup be. Ben neyim?
Şu an paket olduğum için
Şöyle. Hoppa.
Arkadaşlar.
Allah.
Hoppa! Gördünüz mü hareketi? Bu da like atanlara gelsin diyecektim. Ana ben nasıl oluyorum?
Allah öldü bizimki ya.
Bu like atanlara.
Ve ölme bir.
Bekleyin.
Üç kere üst üste ölüyor.
Bekleyin. Like atanlara. Bir dakika, bu değil. Bu değil, bu değil arkadaşlar. Bu like atanlara. Ya arkadaşlar ne oluyor? Like atanlara yapacağız bir şey. Evet, bu like atanlara. Ya tövbe tövbe değil bu like atanlara. Şimdi like atanlara geliyor. Bekleyin. Dön kenara. Bu like atanlar arkadaşlar. Bu da abone olanlar. Gördünüz mü dostlar? Şimdi hemen paket olalım. Paket. Beni de alın. Ben de bir paketim beyler. Beyler ben de bir paketim ama görüyorsun.
Hemen pakete dönüşüyoruz.
Bir seviyesi olmamız tamam. Tamam. Ya arkadaşlar ben de artık backfly falan çıkmıyor, fark ettiniz mi?
Oo!
Seninki kasıyor. Hiç kasmadı. Seninki çok kasıyor.
Bir şey olmaz, oynayayım. Arkadaşlar hemen
Benimki neden hiç kasmıyor?
buradan atladım.
Oh. Gördünüz mü? Uy, hareketi kes.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum ve görüşürüz.